Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Gökdeniz Altıntaş. Bugün sizinle beraber Aion oynuyoruz. Aion Free to Play oynayacağız. Karakterim gördüğünüz gibi Asas. İsmim Raptor. İsteyen ekleyebilir. Her zaman ekleyebilir. Yani her zaman teklifleri açığım. Yanımda abim var. İsmi S Y Reyna. Şu anda tıkladım onun üstüne.
Evet.
Abi şey var mı?
Ne?
İttifak falan. Grup.
Grup var.
Alsanıza beni.
Söyle bana olur.
İsmi.
Fenomenim ben.
Ama neyse şöyle birkaç aslında ben keseyim.
Şöyle gel yukarı gel benim grupta.
Bir dakika şuradaki adamı kes. Hepsi de taktı bana be. Hadi lan sakın giriyor hepsi. Körlük atmış ya. Oha sihirbaz hepimizi uyuttu. Uykucu yaptı bize. Hadi beş saniye hadi. Geçti galiba. Hayır geçmedi. Biri bana vuruyor ama. Ama kim olduğunu hala çözemedim.
Hı.
Nana yedim.
<clears throat> Ben de uyku yedim ne şans.
Daha demin ben de uyudum lan. Tek değilsin dostum. Ana öldüm.
Raptor ne ara ya. Ah adam benim peşimde.
Peşime takılan slotlar öldürdü ya. Yok artık ya.
Ne oldu?
Ben böyle şans görmedim. Çoklu P V P'lerde iyiyim abi. Tek gelin. Tek gelin lanet olsun. Tek gelin ya. Zaten adam akıllı oynayamıyoruz. Olmuyor. Bari tik gelin. Şu adamı kesemem ki. Kesin kesemem. Bu adamı hep kes. Ha hıçkırık tuttu çok. Bize bir ruhban lazım.
Ruhban nerede? Ruhban ruhban değil işte sıkıntı orada.
Hmm, demen gibi ruhban ruhban değil. Yani şurada herkes grupta, ben grupta değilim.
Bir de grup kiski var.
Hayat neden hep acımasız?
Fenomenime söyledin mi?
Hayır.
Grup kiski var burada, onu da şey yaparsın alırsın.
Kullan hiç obje yok. Kullanılamıyor.
Ay. Karmaşayı hiç sevmiyorum ya. Aa, okçu yine bana dalıyor. Sevmiyorum şu adamı.
Bak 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 bak.
Sevmiyorum şu adamı ya. Okçuyu.
Kimse vuramadı.
Husus skillim dolması lazım şunun. Ama şu okçu olayı bitiriyor ya. Ya benim de okçum var ama yani hiç böyle olmuyor. Ben böyle adamları görüp kasıyorum. Sonra hayallerimdeki gibi olmuyor.
Saldırı mümkün değil.
Oy tombiş. Dur ya, hemen kesmeyin ama ayıptır günahtır.
Raptor nereye kayboldun Raptor?
Ayıptır günahtır ya. Niye hemen kesiyorlar ya? Hadi bakayım sen ne yapabileceksin?
Şey yapalım mı? Tam korku biterken
Dan. Hep yetmiş yediye mi geleceğiz ya? Ben diğer koridorlara da bir bakayım.
oğlum yetmiş yedi dolu işte.
Ya biliyorum da çok kişi var orada. Olmuyor, yapılmıyor. Neyse gelelim yine yetmiş yediye, ne olacak?
Burada zaten kisk var. Grup kiski kurmuşlar.
Kıyamet koparken Müslüman olmak.
Anladık Deniz.
Tamam. Abi çok komik ya. Ha, bu adamlar senin kalkanı kırıyor değil mi? O zaman onlara ne demek lazım? Aynen bunu. Aynen şunu.
Al kırdım kırdım. Al.
Peki.
Hı. Yanlış mı?
Raptor gruba gel.
Sen de.
Ne çektin be?
Grup A gruba gelirim.
Sağ taraf. Aa, bizim grup kiskimiz yok değil mi?
Dertler hep sağ kanattan gelir yaz kes bir yandan. <laughs> Tamam, şarkı söylemeyeceğim. Ne zaman kanalda şarkı söylesem kanal batıyor.
Yani normal bu.
Bak ben çekiyorum bari onlar takılsın.
Şey. Ay okçu. Sen gelme ya, sinir oluyorum ben bu adama.
Raptor bir yerinde dur da seni gruba alayım.
Al hadi bekliyorum. Ay grup. Ne adam da güzel.
Başka grubu olmayan var mı ki?
Koş koş.
Asya, Asya.
Asyan. Güzel seçim Deva.
On bir kişi daha. Gruplam gerek. Var mı gruptan hiç görebiliyor musun?
Hayır şu anda.
Ben kantor diyorum.
Ya nerede bu?
Saldırı mümkün değil. Obje
Woo! Raptor. Lejyonum Azerbaycan. Eğer çok izleyen olursa kendime lejyon açabilirim. Ya da açmam. Azerbaycan'dan çıkmam muhtemelen.
Obje, ob, obje, ob, obje, ob, obje yok.
Öldü mü o?
Hayır, hala yaşıyor.
Vay anasını be. Adamda da maş.
Öldü.
Kim öldürdü? Ju'ya geçti öldürdü.
Bizim piç ben öldüremiyorum ki zaten.
E normalde ben öldürürdüm de işte.
Hı hı.
İşte kaydı, elim kaydı.
Ya tabii başka hiçbir şey yok onun.
Elim kaymasa görürdüm.
Adam daveti reddetti.
Yok artık.
Yok ha, bir daha gelsin birini belki yanlışlıkla falan yapmıştır. Yine de yine reddetti.
Tamam tamam ya. Ay adamın üzerine tıklayamadım.
Evet.
Adamın üzerine bile tıklayamadım ben be.
Adam nerede ki?
Böyle zonun içine girdi.
Leveli kesin de artık bari biz de bir şeyler yapalım ya.
Toplu keseriz.
Obje bulunamaz.
Hayır kesmeyelim.
Mesa saldırı mümkün değil.
Deli misin? Niye keseceğiz?
Niye?
Hatırlıyorsan o zaman muhafızlar onları geçiyor.
Obje oldukça uzakta.
Olsun.
Öldüm ya.
Bir şey olmaz.
Muhafızların onları geçmiş. Çok iyi kullanıyorlar ama. Muhafızlarını. Yani bizim gibi değiller. Adamlar muhafızların oradan çıkmıyor. Gel yiyorsa gebert.
Hoş geldin Deva.
Diyor yani. Açık açık.
Sıçacağım ağzınıza ya. Çekin lan ya.
En sevdiğim şey.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Bana diyor başka çocuklar da var okulda diyor.
Ben asmalara girince böyle gidiyorum işte.
<laughs>
Ya da böyle.
<laughs>
Sen boşuna yaşama. Eminim asmalar da seni öldürünce öyle gülüyordur.
Genelde hep onlar gülüyor zaten.
O yüzden üzülme zaten.
Neden gülen taraf olmak bu kadar zor? Senin felsefen kaçtı abi?
Bir.
Ama yine de çok güzel felsefe yapıyorsun. Haberin olsun yani ben çok beğeniyorum bizzat.
Psikoloji okumak isteyen bir insan felsefesi bir. Zaten genelde herkesin öyle oluyormuş. Neyin zayıfsa onu istermişsin.
Görselim zayıf, mimar olmak istiyordum.
Şimdi ne istiyorsun?
Bilgisayar mühendisi.
Bilgisayar bölümü okuyanların çoğu bilgisayar işi yapamıyormuş. Onu biliyor musun?
Bilgisayar bölümü okumuyorum. <laughs> O yüzden çok sevindim.
Bilgisayar bölümü okuyacaksın ama.
Onlar yapamıyormuş. Onlar konuşur Gökdeniz yapamıyor. Adamların üzerinde daha tıklayayım yerinde. Adamlar çaka çuka çaka çuka indiriyor. Ben daha o zaman adamların üstüne tıklamaya çalışıyorum.
Mesafe çok.
Ruh bana
Bu yanlış bir obje.
Ruh bana dame. Ruh bana indir. Hey. Derende.
Tankın gücü adına.
Tankın gücü ne yaptı?
Yanına çekti.
Ha, sinir oluyorum ona. Yani gerçekten de tankın gücü adına. Yanına çekip çekip duruyorlar. Hassasım ya, tam kaçıyorum böyle çok güzel. Tam böyle zıplıyorum, havalı havalı kaçıyorum. Shot yanındayım.
Mesafe çok uzun.
Şu kadar, aha öldürdü ruhbanın şeyi.
Sa obje obje oldukça uzak.
Pusuyu harcayacağım.
Saldırım yapıldı.
Aa, harcayamadım. Harcandım ya. Oy maşallah. General geldi be. Bir generaliniz eksikti. Bırakın gelsin, bırakın.
Öldüm.
Ama alan, adamın sadece alan skill'leri bizi almaya yetiyor.
Saldırmalıyım.
Gladyatör mü?
He.
Evet.
Oo, <laughs> öldüm ben de.
<laughs> Aynı yerde öldük sanırım.
Huzur içinde biraz yanında öldüm. Huzur içinde öldüm yani.
Ana tüm grubu dağıttı ya adam.
Yani bayağı da yüklü bir biçimde geldiler. Hayvan gibi iş yapıyorsunuz ya.
Onu demiyoruz işte. Çünkü sonra geliyorlar, bir şeyler falan oluyor. Olmuyor ya.
Gel gel gel.
Adamlar o kadar hızlı ki adamlara şunu diyesim geliyor abi.
Yavaş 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 yavaş.
Ne ama ya. İnsanın diyesi geliyor.
Yapma abi, abi yapma abi, abi sıçramazsın.
Acı bana, acı bana. Dur. <laughs>
Ölmeden önce korku attım adama.
Ananza. Adamı yani ne sövüyordur şimdi. O korku yüzünden de öldüyse eğer.
Oh inşallah. Az önce Ruhban zehirleri bir attım. Üzerine bir adam geldi, ona bir saldırdı.
Dan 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 daran dan daran dan daran dan. O şu general var ya. Olayı bitiriyor. Bir de nişancı olunca general iyice olay. <laughs> Şimdi yeni meslek falan gelse. Açsa bütün hileyi.
Gelme. Mümkünse gelmesin ya bir zahmet.
Ha, bizim kaktiği keser bunlara.
Haklıyım yanımda haklıymış. Ha, Rukman yine öldü.
Yine gaza geldim. Kesin öleceğim. Hep gaza geldim de öldüm.
Gelme gaza. Vurduramadım.
Hey hey Ranger hep şansını yemez. Tabii benim de yemez. on beş kişiye saldırdım.
Vurdum vurdum saymadım.
Yumruk yedim durmadım. Yere düştüm kaymadım.
Öyle öyle bir kaldım ya.
Ne oldu?
Tek başıma savaştım. Ama yine de öldüm.
Hepsini yerden topladım demek isterdim ama onlar beni yerden kazıyacak bu gidişle.
<laughs> Ama öldüm. Neyse, bu video bu kadar yeter bence.
Bence de fazla bile.
Değil mi? on dört dakika. Şimdi on beş dakikada bırakalım bari.
Bandicamla mı çekiyorsun onu?
Hayır.
Neyle?
O B S. Open Broadcast. <laughs> Anladık, tamam. Diğer seri istiyorsanız abone olmayı lütfen unutmayın. Bu serinin zaten devamı gelecek ama siz yine de abone olmayı unutmayın. İzleyen herkese teşekkürler. Beni destekleyen bütün abilerime, bütün ablalarıma ve bütün Aion oynayanlara hepsine teker teker teşekkür ediyorum.
İyi günler diliyorum.
Ee, özellikle de Mert Ergüldürenler. Sana çok çok teşekkür ediyorum abi diyeyim. Yaşını bilmiyorum. Bir de Facebook'ta olan İsmet Tihemit Cileriç. Sana da çok, çok, çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Hepinize iyi günler. Hepinize iyi saatler. İyi saatler ne demek?
Bilmiyorum artık onu sen düşün.
Çaktırma. Hepinize iyi Ramazanlar. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.